Merhaba çocuklar. Bu dersimizde dosya, klasör, sürücü kavramlarını ve ne işe yaradıklarını öğrenmeye çalışacağız. Öncelikle bilgisayarımızı açtığımızda karşımıza gelen ekrana masaüstü diyoruz biliyorsunuz. Benim bilgisayarımda işletim sistemi olarak Windows on var. Başlat menüsünden anlaşılabiliyor belki de. Şöyle baktığımız zaman veya bu bilgisayar seçeneğin üzerine sağ tuşa basıp özellikler dediğim zaman şurada kullandığım işletim sisteminin ismi yazıyor. Windows on, hatta Windows onun Pro versiyonunu kullanıyorum ben. Burayı kapatıyorum. Bunu şunun için söyledim. Sizin bilgisayarınızın masa üstünde başlat menüsü veya simgeler biraz farklılık gösterebilir. Bu durumda kullandığınız işletim sistemi Windows yedi ya da sekiz nokta bir ya da sekiz olabilir. Şimdi çocuklar ilk olarak dosya ve klasör kavramlarına değinelim. Şimdi masa üstümüze baktığımız zaman masa üstümüzde birçok e, renkte, şekilde simgeler görüyoruz. Bunlardan bazıları klasör, bazıları kısa yol, bazıları da dosya. Öncelikle kısa yol nedir? Ona değinelim. Kısa yol masa üstümüzde genelde yer alan ve herhangi bir dosyaya veya klasöre hızlıca ulaşmamızı sağlayan yol göstericilerdir. E, masa üstündeki bir simgenin kısa yol olduğunu anlamanın yolu sol alt köşesine bakmaktır. Sol alt köşesine baktığımızda küçük bir ok işareti görüyorsak o bir kısa yoldur. E, bakın şu anda üzerine geldiğim simgeler, örneğin Fatih Kalem simgesinin üzerine gelip sol alt köşesinde ok işaretini görüyorum. E, ve bir yazı açıldı. Konum iki nokta üst üste Fatih Kalem. Yani bu kısa yolun konumu nereye işaret ediyormuş? C iki nokta üst üste program dosyaları klasörünün içerisinde Fatih Kalem klasörünü işaret ediyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla aslında bu sadece bir işaret, e, yol gösterici olarak çalışıyor. Programın kendisi değil. Programın kendisi şurada. Bakın Fatih Kalem. Program burada yüklü ama biz buna tıkladığımız zaman oradaki programı çalıştırmış oluyoruz. Bu şekilde şu gördükleriniz, bakın sol alt köşesinde ok işareti olanların hepsi birer kısa yol. Kısa yol bu şekilde. E, dosyaya gelelim ve öncelikle klasör kavramına gelelim. Klasör ise içerisinde dosyaları sakladığımız, düzenli olmasını sağlayan bilgisayarımızın yapılardır. Masa üstümüzde klasör olarak şu anda sağ üst köşede bulunan yeni klasör var. Ee, öncelikle bir yeni klasör oluşturalım. Sağ tuşa basıyoruz bunun için. Faremizin sağ tuşuna basıyoruz. Yeni diyoruz. Yeninin içerisinden klasörü seçtiğimiz anda e, tıkladığımız yerde yeni bir klasör oluşuyor ve rengi e, mavi renkli, ismini girmemizi istiyor. Kendisi otomatik olarak yeni klasör iki yazdı. Çünkü masa üstünde zaten bir klasör vardı çocuklar. Şimdi bu ismi siliyorum ben.
Bunun yerine bunun yerine okul okulumuz yazdım. Yani istediğiniz ismi yazabilirsiniz klasörünüzün içerisinde ismi olarak. Evet, boş bir yere tıkladığımız zaman artık klasörümüzü oluşturduk. Onun ismi de okulumuz oldu. Şimdi bir de alt klasör kavramı vardı. Derste işlemiştik. Alt klasör de klasör içerisinde klasör demek. Yani okulumuz klasörünün içini açıyorum çift tıklayarak fareyle. Bunun da içerisine sağ tuş yeni klasör diyerek, sağ tuş yeni klasör diyerek burada örneğin resimler, bir tane daha yapıyorum aynısından, sağ tuş yeni klasör belgeler diye iki tane klasör oluşturdum. Biraz şöyle büyümesini sağlayalım bunların. Daha iyi görünsün. Şimdi oluşturduğum klasöre şöyle bir kez daha bakacak olursak masa üstümüzde bir klasörümüz var. İsmini okulumuz yaptık. İçine girdiğimiz zaman e, yine iki tane alt klasör oluşturduk bunun içerisine. Belgeler ve resimler olarak. Evet, şu anda tabii klasörlerimizin içi boş. Hiçbir dosya yok. Bunların içerisine birazdan dosyalar yerleştireceğiz çocuklar. Ee, ilk olarak belgeler klasörüne geliyorum. Belgeler klasörüne geldiğimde e, hiçbir dosyanın olmadığını görüyoruz. Buraya bir dosya oluşturalım. Yani yeni bir dosya oluşturmak için farenin sağ tuşuna basıyoruz. Aynı klasör, klasörde olduğu gibi. Sağ tuştan yeniyi seçiyoruz. Şu aşağı çizgiden sonraki kısımlar arkadaşlar. Bakın dosya türleri. Üstte de kısa yol ve klasör var. Dikkat ederseniz kısa yolu açıklamıştım az önce. Klasörü de zaten oluşturduk. Çizginin altındakiler de dosya türleri. Ben yazı yazmak istiyorum bilgisayarımda. O yüzden bir metin belgesi oluşturmak istiyorum. Tıkladığım anda bakın yeni metin belgesi nokta T X T diye bir dosya oluştu. E, derste işlemiştik biliyorsunuz. E, dosyalar, dosya adı, nokta, dosya uzantısı şeklinde üç bölümden oluşmaktaydı. Şu anda mavi ile seçili kısım dosyanın ismi. Ben bu kısmı siliyorum ve buraya günlüğüm yazıyorum. Ve boş bir yere tıklıyorum. Evet, şimdi üzerine çift tıklayarak içini açtığım zaman buraya çocuklar istediğimi yazabilirim. Sevgili günlük dedim. Nokta nokta. Dosyadan kaydet diyorum. Bilgisayarımda yaptığım çalışmaların kaybolmaması için, e, sabit diske kaydolması için kaydet diyorum. Evet, artık bu dosyanın içerisinde bilgi var. Benim yazdığım yazı var. Tıklarsak açılıp gösterecektir. Artık kaybolmayacaktır. Şimdi burada e, şunu söylemek istiyorum.
Bu dosyaya biz isim verirken veya şöyle sağ tuştan yeniden adlandır diyerek ismini değiştirebiliriz. Bakın bilgisayar kendisi otomatik olarak aslında bizi yönlendiriyor. Adını değiştir, yeniden adlandır dediğim zaman otomatik olarak sadece dosya adını seçiyor. Uzantıya hiç dokunmuyor. E, ve buradan benim yeni bir isim girmemi istiyor. Mesela günlük yazdım ben. Günlüğüm ismini değiştirdim. Günlük yazdım. Tekrar gelecek olursam yine içerisinde aynı dosyanın olduğunu görürüm. Ee, ama şöyle yaparsak biz yeniden adlandır deyip de şu uzantıyı yanlışlıkla mesela e, değiştirirsek arkadaşlar, T X Y yaptım mesela. Yanlışlıkla Y tuşuna dokundum diyelim. Enter'a bastığım zaman bir uyarıyla karşılaşıyorum. Diyor ki dosyada uzantısını değiştirirseniz dosya kullanılamayabilir. Gerçekten değiştirmek istiyor musunuz diyor. Burada eğer evet tuşuna basacak olursam bakın dosyanın simgesi artık değişti çocuklar. Günlük nokta T X T idi. O zaman üzerinde çizgiler vardı. Şimdi T X Y yapınca boş bir sayfa haline geldi. Tıklarsam artık açılmayacaktır. Çünkü dosyanın yapısını bozduk. Buna da uygun açacak program bulamadığı için bilgisayarımızda açamadı. O yüzden yeniden adlandırıyorum eski haline getirmek için. T X T diyorum. Evet diyorum. Şimdi açtığım zaman dosya açıldı ama yine gördüğünüz gibi şöyle yenilersem buradan e, F beş tuşuyla simge de değişmiş oldu. Şimdi bilgisayar bu işlemi acemi kullanıcıların işte hata yaparak uzantıyı değiştirip dosyanın bozulmasına sebep olabileceğini düşünerek işletim sistemi üreticileri genellikle uzantıları gizlerler bizden. Şu anda ben bunu bu videoyu çekmeden önce aktif hale getirmiştim. O şekilde görünüyor ama sizin bilgisayarlarınızda bir dosya oluşturduğunuzda normalde şu T X T'yi göremezsiniz. Sadece dosyanın adını görürsünüz. Peki görmek için veya gizlemek için ne yapmanız gerekiyor? Ona gelelim. Şimdi bir klasörün içerisinde yukarıda görünüm menüsüne tıklarsak görünüm menüsünde işte burada sayfa içerisindeki seçeneklerin nasıl görüneceğini ayarlayabiliyoruz bakın. Ben çok büyüğü seçmiştim. Şurada bir de seçenekler diye bir düğme var. Buna basıyorum. Klasör ve arama seçeneklerini değiştire giriyorum. Klasör ve arama seçeneklerini değiştir. Klasör seçenekleri karşıma geldi. Buradan görünüme giriyorum. Görünümden çocuklar şu seçenek var bakın.
Bilinen dosya türleri için uzantıları gizle. Ben bunun işaretini kaldırmıştım. O yüzden e, uzantıları ne yaptı? Görünür hale getirdi. Şu anda T X T görünüyor. Bunu işaretlersem T X T kaybolacaktır. Yani gizlenecektir aslında, tam olarak kaybolmayacak. Gizlenecektir. Uygula diyorum. Bakın uygula dediğim anda günlüğün uzantısını gizledi. Tamam yaptı. Bu aslında bizim için büyük bir avantaj. Yani yanlışlıkla dosyaların uzantılarını değiştirmenin ve dosyayı bozmanın önüne böylece geçmiş olunuyor. Şimdi geri geliyorum. Resimler klasörümüze de bir dosya koyalım çocuklar. Bunu da internetten alalım. İnternetten bir resim alalım. Örneğin hemen interneti açtım. Bayrağımızı koyalım çocuklar. Bayrak yazdım. Görsellere girdim. Örneğin görsellerden şu bayrağa tıkladım. Bunun üzerinde resim varmış. Şuna tıkladım. Evet, şu güzel. Sağ tuş. Bakın yan tarafta açılınca sağ tuş resmi farklı kaydet dedim. Nereye kaydetmek istiyorum? Masa üstümde, bakın sol taraf bölümde klasörlerim listelendi. Masa üstünün içerisinde bulunan okulumuz diye benim oluşturduğum klasörün içinde resimler diye bir klasör daha oluşturmuştum. Onun içine geldim. Şuradan dosyama bir ad vermemi istiyor. Bayrak ismini veriyorum ben ve kaydediyorum. Şimdi internetten çıkıyorum çocuklar. Artık okulumuz klasörünün içerisinde resimlere girdiğim zaman bakın bayrak dosyası burada yer alacak. Uzantısı göstermiyor ama öğrenmiştik. Ee, uzantısının göstermeyi arkadaşlar. Görünüm, seçenekler, klasör ve arama seçeneklerinden hemen hızlıca şöyle göstereyim görünümden. Bilinen dosya, e, dosya türleri için uzantıları gizleden uygula dediğim anda uzantısının J P G olduğunu görüyoruz. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Bu şekilde aslında bilgisayardaki bütün dosyaların bir uzantısı vardır. Ama dediğim gibi bize gösterilmez. Şu anda klasörümüz hazır. Bir de çocuklar klasörler ve dosyalar üzerinde e, kopyalama, yapıştırma işlemlerini size göstermek istiyorum bu dersimizde. Örneğin e, ilk olarak resimler klasörüne gelelim. Resimler klasöründe bulunan bayrak dosyasını kopyalayalım. Sağ tuş üzerine geldim. Farenin sağ tuşuna bastım. Kopyala dedim. Şuradan geri düğmesine basıyorum. Tekrar okulumuzun içine dönmüş olduk. Buradan belgelere giriyorum. Boş bir yere tıklayarak yapıştır diyorum. Yapıştır dediğim zaman artık bayrak dosyam buraya da gelmiş oldu. Peki orijinal yerindeki duruyor mu bakalım. Evet. Resimlerdeki de duruyor. Belgelere de geldi. Çünkü biz kopyala yaptık. Aslında kopyala yaparak aynı dosyanın dosyadan bir tane daha üretmiş olduk.
Şimdi e, bu anlaşılmıştır umarım. Şimdi de e, silme işlemini göstereyim. Şunu arkadaşlar silmek için üzerine farenin sağ tuşuna basıyoruz. Sil diyoruz. Çok kolay bakın. Sağ tuş, sil. Evet, sildim dosyayı. E, dosyayı sildiğim zaman e, bilgisayar otomatik olarak sonradan tekrar kullanma ihtimalime karşılık geçici bir, bir silme işlemi yapıyor ve sildiğim dosyayı masa üstünde bulunan geri dönüşüm kutusunun içine atıyor çocuklar. Giriyorum geri dönüşüm kutusunun içerisine. Bakın en üstte benim sildiğim bayrak klasörü dosyası var. Bunun üstünde sağ tuşa basıp geri yükle dediğim zaman dosyayı silinmekten kurtarmış oldum. Tekrar eski yerine geldi. Şimdi tekrar sileyim. Bu sefer de klavyeden bir tuşa basarak silmek istiyorum. Klavyeden delete veya del tuşuna basarak da silme işlemini yapabilirsiniz. Bakın klavyeden ben delete'ye bastığım anda dosya yine geri dönüşüm kutusuna gönderildi. Şimdi son olarak burada kesme işlemini de göstereyim. Kopyala yapıştırı öğrendik. Kopyala yapıştır demek ki bir dosyayı aynısından bir tane daha çoğaltmak için kullanılıyor. Kes yapıştır ise bir dosyayı alıp başka bir yere taşımak için kullanılıyor. Şöyle anlatayım bunda. Resimler klasörüne geldik. Buradaki bayrak dosyasının üzerine farenin sağ tuşuyla basıyoruz. Kes diyoruz. Bakın rengi soluklaştı zaten. Bu taşınacağının belirtisi. Geri geliyorum. Belgelerin içine gelip sağ tuşa basıp yapıştır diyorum. Evet, bayrak buraya geldi. Peki resimlerin içinde duruyor mu? Hayır. Ne yapmış olduk biz? Resimlerin içerisinde bulunan bayrak dosyasını kestik. Belgelerin içerisine yapıştırdık. Dolayısıyla kes yapıştır işlemini gerçekleştirmiş olduk. Kes yapıştır aslında ne demek? Bir dosyayı veya klasörü de olabilir, kısa yolu da olabilir, bir yerden başka bir yere taşımak demek çocuklar. Evet, klasörlerle ilgili yapacağımız işlemler bunlar genelde. Bunun dışında klasörlerin renklerini değiştirebilirsiniz. Bunların bir de kısa yolları var. Klavye kısa yollarıyla kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Bunları da bir başka dersimizde gösteririm çocuklar. Görüşmek üzere diyorum. Kolay gelsin herkese.